Adayın da adını söylemedi.
Yönelmedi.
Peki bugün kızlar siz Gamze'ye bir şey yaptınız.
Ay kıyamam. Ne yaptık?
Gamze'nin bir sırrını, bana göre sır çünkü bir özeli ortaya çıkardınız.
Özel. Özel.
Beyler işte Gamze'nin bilmediğiniz bir yönü.
Şimdi <clears throat> bunlar Gamze'nin.
Gamze'nin notları değil mi? Bu kız çalışıp geliyor demiştim ben. <laughs> Bir de burada kendini böyle aymış gibi gösteriyor ya. Versene az evvel mutfakta konuşmam lazım.
Bak dur bak önce bir anlatayım. Gamze bunları her çekimden önce elinde kağıt, not, katip gibi bir şey yazıp duruyor. Şimdi ben bu aklıma düştü.
Biliyorum yani normalde burada davranmaları falan, davranışları da zaten böyle belli.
Bak. Heh. Adnan'ın bak Didem'le Adnan arasında sürekli giriyor falan şey yapıyor. Ben düzeltmeye çalışıyorum diye. Bak Adnan için neler yazmış.
Öyle gözüküyor.
Adnan'ın sergilemiş olduğu şiddet içerikli davranışlar affedilir gibi değil. Ben olsam affetmezdim. Sonuçta Semih buradan git gitmedi, elenmedi. Tepkisi bu kadar yıkıcı, parçalayıcı olarak göstermesi son derece yanlış. Bunları ezberliyormuş yayına çıkmadan, anladın mı? Sana hesap sorayım, arkadaşımı koruyayım. Evlilik programına yakışan bir davranış değildi. Didem hiçbir zaman Adnan'ı korumadı.
Nuri sen ne diyorsun?
Sürekli ilişkilerinde tartış, tartışma, ego, iniş çıkış ve tatlı, tatsızlık var.
Bir şey söyleyeceğim.
Adnan hassas ve kırılgan bir adam. Üstelik kıskanç da.
Hmm.
Gülücük. Daha önce zaten bir Aykut krizi oldu ve bütün taraflar birbirlerinin adlarının yan yana anılması, anılmaması kararı alındı.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dün savundu o olay, bak tam tersini savundu.
Yani burada Didem'i, Didem'i koruyor burada.
Burada Didem'i koyuyor.
Kağıtlara da içini farklı döküyor.
Evet beyler, farklı bir yönünü gördünüz Gamze'nin. Adnan ne diyorsun?
Vallahi helal olsun. Ba- gayet profesyonel çalışmış dersine. Biz de diyoruz ki Gamze beni nasıl kandırabildi diye düşünüp duruyordum Seda Hanım. Meğer bununla beraber kandırmış. Helal olsun vallahi. Tebrik ederim.
Eğer ben kandırsaydım yandaş olurdum, sizi pohpoplardım, el üstünde tutardım, kimseyi karşıma almazdım.
Hani böyle yapıyorsun ya. Ben istemedikten sonra hayatta yandaş olamazdım bana.
Sözümü kesmeyin. Burada konu benim konum. Bir kere konu konu benim konum.
Hadi anlat. Bunu nasıl anlatacaksın çok merak ediyorum. Hadi bir anlat.
Ben bunları zaten yazmayı seven bir insanım.
Hadi bir anlat.
Siz de yazarsınız.
Onu ben sana soracaktım. Günlük
Ha,
Siz de
mü tutuyorsun evde?
günlük tutuyorum ben.
yazarsınız diyor.
Yani bu eve girmeden de tutuyor muydun?
Tabii ki tutuyorum. Ben devamlı üniversite döneminde yazma alışkanlığı oldu benim ve üniversitede de insanlar beni e, dilekçeleriyle meşhur
Yalan söylüyor.
sıfır altı.
avukat gibi dilekçe yazar diye bilir. İnsanlar böyle tanırlar beni. Siz onu da yapamıyorsunuz. Bir iki yıllık okulu bile bitiremediniz. Benim yazma alışkanlığım var. Çok seviyorum ben. Hani yalnız kalıp e, köşeye çekiliyorum. Yayın başlasın ya da başlamasın evde de yazıyorum. Bunlar benim fikrim. Bunlar benim beyanım.
Analizlerin.
Bunlar hem analiz, burada bir senaryo yok, burada bir yalan yok, burada bir iftira yok. Ben orada yazılanları zaten Adnan'ın yüzüne de söyledim.
Şimdi şu kısma katılmak zorundayım. Senaryo yok. Hani şöyle gideceğim de bunun arkasından şu kuyu kazacağım da sonra...
Evet, bitti. Değil.
Ama şimdi Didem'e sormak istiyorum. Yakın arkadaşısın.
Gördüğünüz yerde yok.
Senin hakkında da yorumlar var. Ben olumsuz bulmadım. Gamze'nin görüşüdür. Sadece şu noktada şunu soracağım. Suratına da söyledim bu yorumları. Bu önemli.
Hmm.
Değişti yorumları. Yani bazı bazı şeyler doğru, bazıları yanlış.
Ben dış, dışarıda okuyacağımı söyledim. Hani illa dışarıda.
Kötü bir şey yazmadı. Ya Gamze, Gamze'de
Kötü bir şey yok.
Yine savun, yine savun.
unutma gibi bir durum var.
Gamze'yi savun.
Yani bazen diyeceğini de unutuyor falan.
Bak unutturuyorlar işte.
O yüzden not alıyor olabilir. Aslında normal.
Ama şimdi önemli olan sen onun yakın arkadaşısın ve duygularını biliyorsun. Senin yüzüne başka söylüyorsa, oraya başka yazıyorsa o acayip işte.
Yok, yok, yok.
En iyi sen bilirsin o yüzden.
Ya Adnan'la ilgili kötü bir şey de demiş, dememiş ki, şu ana kadar olan şeyleri söylemiş.
Yüzlerine de söylüyorum.
Ben olsam istemem şudur budur falan.
Kritik yapmış yani.
Senin suratına böyle söylüyor muydu?
Kendi yorumlarını katmış yani, o bir masal gibi anlatmış yani. Kendi yazmış, kendi yaşamış.
Söyle Adnan, seni ne rahatsız etti?
Arkadaş burada, arkadaş burada yaşadığı olayları akşam not düşüyor ki sabah kalktığında her şey sıfırdan başlıyor. Önceki gün neler olmuş okuyor. Daha sonrasında gelip buraya en güzel şekilde rolünü uygulamaya çalışıyor. Bu
Rol değil.
İşe yarıyor mu bari ben de yapayım.
kadar basit.
<laughs>
Rol değil bu. Ee, ben gerçekten şu anda bile konuşurken bakın kaç sefer araya girdiler, unutuyorum, bocalıyorum. Bu gün içerisinde bu benim günlüğüm. Kendimle ilgili özel notum. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bana ait özel bir şeyi gibi benden habersizce alıp git, geç, gitmeleri çok e, yanlış, son derece yanlış.
Şimdi o yanlış bir hareket. Onu nasıl, niye yaptın?
Yanlış. Neyi açıklayacaksın ya?
Ya şimdi bak, bir
Önce nasıl?
Almış gitmiş.
Bak hırsızlık ağır bir itham.
kutuya dokundu birisi diye ortalıkta olay çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Ortada duran bir kutu, bir dekor. Hani şurada duruyordu. Şimdi bu insanın yazdığı, çizdiği, cep telefonu, şusu busu, kitabı, defteri daha özel bir şey değil mi?
Değil.
Evet.
Evet. Soyunma odasındayken dol- dolabının üstünden yere düştü. Ya bu bu şekilde oldu. Ben de aldım baktım.
Ya bırak ya.
Zaten merak ediyordum. Abla biz buraya ne zaman gelsek bakıyor yazıyor.
Bırak ya.
Bakıyor yazıyor.
Anlatıyorsun orada da katip gibi yazıyor diye.
Bu günlük olarak olan bir şey, kendi duyguları olsa ben, ben zaten onu açıp bakacak birisi değilim. Ama konu başlıkları vardı. Sizin izlediğiniz yer dışında bir başlıklar var. Mesela bir başlıkta şöyle yazıyor. Leyla abla Suat'a tep tepki verdi. Suat zamanında bana asılmıştı. Ben yüz vermedim. Birinci madde yazmış. İk, ikinci madde.
Yalan söylüyor.
Bak göstereceğim.
Yalan söylüyor.
Vetere ben oraya da okudum.
Suat'ın konusu, Suat'ın konusu şöyle.
Oraya da okudum. Bir dinle.
Suat ve Leyla tartışması diye ben oraya yazdım.
Başlık atmış.
Senin gibi altına da yorum yapmadım. Yok bana asıldı bilmem ne. Onu sen kendin uyduruyorsun.
Hayır, o gösterilecek kağıtları getirsin.
Onu sen koy.
Bir dakika bir açıklayayım.
Şimdi özel olduğu için onu yolup ondan alamayız şu an.
Bir dakika.
Hanım, özel dediğiniz şey.
Günlük olsa başlık başlık yazmaz.
Ya özel değil ya.
İkinci başlık şu. Aycan'la Hazal yeni ve güçlü adaylar gelince onların yanına cici kız gibi taşındı. Üçüncü madde.
Evet.
Ha, Onur'la Gökhan'a şimdi diyorlar ya hani bu günlük.
Ayça ile Mehtap'ın yanından ayrılmıyorsun.
Ya Onur'a ya Gökhan'a e, şey demiş.
Aynı anda konuşayım. Ha.
Bir demiş birincisine, ondan sonra demiş ki kulüpte
Evet dedim.
tipler.
Dedim.
Hani diyor en azından iftira atmıyorum.
Dedim.
Abla o günlük değildi.
Dedim.
O programa çıkmadan önce
Dedim diyor işte.
Dedim.
bir açıklayayım, bir sus.
Dedim ben. Dedim.
Abla o programa çıkmadan önce yazıyor, unutmuyor. Bir de kinder bir tarafı var ya, unutmamasının sebebi yazmasıymış. Sizin aklınıza siz ona ne dediyseniz <laughs> yazıyor. Programa girmeden okuyor ve ben şunu fark ettim abla, iki gün öncenin tarihini düşmüş.
Peki.
Orada söylediği, mesela bana söyleyeceği repliği yazmış.
Unutmamak için.
<laughs> Aynı repliği bana
Replik değil.
Söyledikten sonra mı yazmış, söylemeden önce mi?
söyledi. Söylemeden önce yazmış.
Bu önemli bir şey.
Hayır, hayır.
Söylemeden önce olayını.
Yo, hayır, hayır. Ben yaşanılan bir önceki şeyi unutmamak için, anladın mı?
Çekime girmeden yazıyordun ya.
Siz bin dereden su getiriyorsunuz ya. Bu arkadaş burada bunu söyledi. Ben bunu bilgisayarıma da not alıyorum arkadaşım.
Günlüğe bunlar mı yazılır Seda Hanım?
Bilgisayarıma da not alıyorum.
<coughs> Günlüğe, günlük
Özel olan şey,
Sonra kendi yorumunu katıyor.
hislerini yazan.
Ben olsam böyle yapardım diyor.
bakın şimdi. Özel olan şey kitaptır, defterdir.
Orada olsam bilmem ne yap.
Bir kitabı defteri
Günlük özeldir.
Arkadaşım benim özelim yazıyor orada.
açmayan kitap şudur ya. Şunu insan açar okur, hırsızlık sayılmaz bu, tamam mı? Şunu
Benden habersiz
Sayılmaz.
bak bak, şu özeldir.
alıyorsun.
Bunu açıp okumak, şu çok özeldir.
Olayı kapatmaya çalışma. Olayı kapatmaya çalışma.
Gamze, yerim seni.
O benim, benim orada özelim yazıyor.
Şu özel olan, şu mu özel, şu mu özel?
Benden izinsiz alınıyor.
Hangisi özel?
Yaptığınızın hiçbiri doğru değil. Bir de üste çıkmaya çalışma.
Hangisi özel?
Abla en önemli yerini
Şimdi,
Üste çıkmaya çalışma.
söylüyorum.
yani şimdi bu işin etik kısmına bakacaksa baktın onun duyguları.
En önemli yerini söyleyeceğim.
Evet.
İyi niyet varsa, aa kim yazmış olabilir bunu? Gamze. Neyse ne yazdıysa yazdı ya deyip katlayıp koymak.
Hı.
Ama şu var, meraka yenik düşmek.
Evet, yenik düştüm. Abla bir de en önemli noktası neresi biliyor musunuz? Şimdi iki ayrı kağıt var. Şimdi ikisinde de birinde çok farklı bir cümle var. Birini savunuyor.
Farklı günlerde mi yazılmış?
Yok, aynı günde. Bir tarih var.
Aynı günde değil, farklı günlerde yazıyorum.
Bir dakika, ne?
beş Ekim, altı Ekim, yedi Ekim,
Farklı.
Neyden
sekiz Ekim vardı.
Evet.
bahsettiğimi nereden biliyorsun? Birinde abla mesela A ile B kişisi var ya, birinde A'yı övüyor, B'yi karalıyor, birinde B'yi çıkartıyor, A'yı övüyor.
Yo, yo, yo.
Ondan sonra vazgeçmiş birinden üstüne çarpı atmış.
Hayır, hayır. Bu tamamen kendi yorumlarını katıyorlar.
Sonra Şahin, bu A B kişisi de Adnan'la Didem. Öteki kişi de Şahin. Şahin'e neler yazmış? Sen sordun mu benim Aykut'a niye oraya çağırdığımı? Şöyle böyle.
Tamam işte Şah Şahin balona konuşuyor, kağıda konuşuyor. O da yazıyor.
Ben duygularımı yazı yazmak, şiir yazmak, yazarlık, yazarlık dünyanın en güzel işi.
Duygu değil. Duyguda konu başlığı yoktur.
En azından, en azından siz onu bile yapamıyorsunuz.
Duygusuna çarpı atmış abla. İnsanın iki ayrı fikri duygusu olur mu aynı tarihte?
Bak, o senin yorumun.
Olabilir.
O senin yorumun.
Seda abla, Aycan'ın burada anlatmak istediği aslında şu. Didem'i orada, Didem'i buradayken diyor ki, gülme sen de ya.
Komple psikolojileri bozuklar.
Yalnız erkekler de gülüyor.
Bir dakika Leyla abla, olay o değil.
Sen bir araya çomak sokma, bir dur da.
Dur. Dur konuşsun.
Seda abla orada şey diyor, e, Didem'e diyor ki Didem Adnan için hiçbir şey yapmadı. Hep ego mego bir şeyler bir şeyler. Burada da Didem'e diyor Adnan işte senin için hiçbir şey yapmadı. Sen çok haklısın. Hani bunu biz anlamaya çalıştık.
İşte ben de onu sormaya çalışıyorum.
O gün kıza gazı verdi evi bassın diye diyor ki Adnan'a hakkımı helal etmiyorum de kardeşim diyor.
Söylüyorum, söylüyorum mikser görevini siz niye üstüne alınıyorsunuz? Ben adamı direkt karşıma muhatap alıp karşıma düşman olarak alıyorum. Siz niye mikser görevi yapıyorsunuz?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi bunu yaz...
O, o meselenin aslında ortaya çıkma sebebi şu. E, Mehtap'a ben dedim ki insanların arasını bozmak için buradasın dedim. Kimseyle yakın değilim falan, arkadaşım yok dedi.
O da Gamze'nin yanı.
O zaman senin arkadaşın da bak dedi, al, aldığı notlar al bakalım senin hakkında ne düşünüyor dedi.
Peki sen ne hissediyorsun? Son olarak onu söyle. Çünkü en yakın sensin bir.
Okuyamadı ki.
Ya bana komik geliyor sadece yani ben çok hoşlanmıyorum.
Yani senin yüzüne söylediğini arkandan da söylemiş mi?
Öyle bir şey yok.
Yani isteyen
Fark var mı?
Yok, öyle bir şey yok.
istediğini düşünebilir. Önemli olan ben ve benim hayatımdaki kişinin ne düşündüğü.
Yani özel denilen
O da yani ben yüzüme nasıl davranıyorsa onunla ilgileniyorum açıkçası. Ne yazarsa yazsın yani.
Tahminim oradaki yazılan yazıları biz biliyoruz zaten ne
Çok önemli değil.
Tamam, yani siz rahatsız değilsiniz şu an için.
Hani bunun eleştirilecek bir tarafı yok, e, yanlış anlaşılacak bir tarafı yok. Siz de yazarsınız Seda Hanım. Yazmak dünyanın en güzel işi. Ben kendimi mutlu hissediyorum.
Ya biz kötü bir şey
İşte ben yazınca basılıyor.
Ben kendimi mutlu hissediyorum.
demiyoruz.
Kendimi en iyi ifade ettiğim yazarak,
Nasıl böyle? Abla
Yok, yazmayı anlarım.
yazarak.
konuşacağı şeyleri konu başlığı halinde yazıyor, konuşuyor. Ben ona diyorum.
O senin kendi yorumun.
Ben burada biz hepimiz evet biz
Senaryo diyorsun yani.
Yalan söylüyor.
hepimiz anlık konuşuyoruz.
O da tersini söylüyor, hislerimi
Senaryo değil.
Bir de ben buna niye bu
yazıyorum diyor.
Senaryo değil.
kadar yükleniyorum? Bir hafta önce bana dedi ki sen dedi yarışmaya gelmeden kurup kurup dedi yazıp yazıp senaryoları bak.
Evet, kafanda yazıyorsun. Kafanda yazıyorsun, oynuyorsun. Evet.
En azından kafamda <laughs> yazıyorum.
Ben Aykut'la şey Didem'in ödül al, almasını çok destekleyen bir taraftım. Çünkü Aykut'un adayım ya ben. Burada bana sen nasıl, nasıl sevinirsin?
Destekleyen bir adaydım.
Hadi
Aykut'un adayıyım, evet.
Sen, sen çok haklısın.
Aykut demişken dur dur Aykut da sana bir bakalım. Şimdi
Adnan'la beni yakıştırdılar daha sonra.
bilmiyorum kim kime neyi yakıştırmış ama sen erkek tarafının hepsinin kendi peşinde olduğunu düşünüyorsun.
Ya
Kendinin hiç kimsenin üstüne gitmediğini düşünüyorsun.